Roma köleliği Roma toplumu için çok önemliydi ve kölelerin birden fazla rolü ve işlevi vardı. Sosyal basamakların en altında olsalar bile günlük yaşamları aynı değildi. Romalı köleleri düşündüğümüzde ana vatanlarından koparılmış ve Romalılar altında itaatkar bir şekilde yaşamaya zorlanmış, iş başında yıpranmış mahkumlar ve zincire vurulmuş tutsaklar hayal ediyoruz. Ama bu her zaman böyle değildi. Efendileri tarafından el üstünde tutulan köleler, etraflarını saran bazı özgür Romalılardan daha yüksek bir yaşam kalitesine sahipti. Ama bu kişiler kimdi? Hayatları nasıldı? Romalı köleler savaş esirleri ve fethedilen kabilelerden hayatta kalanlardı. Mahkumlar ve korsanların ele geçirdiği ürünler gibi piyasadan satın alınabilirlerdi. Köleler alınabilen, satılabilen, işkence edilebilen veya öldürülebilen mallardı. Roma hukuku onları res mancipi olarak adlandırıyordu. Toprak ve büyük hayvanlar gibi değerli mallar kategorisine giriyorlardı. Tarımı akademik bir diyalog biçiminde ele alan Res Rustica adlı kitabında Varro, köleleri konuşan araçlar olarak tanımladı. Roma'nın toplu köleleştirme geleneği fetih ve toprakların genişletilmesiyle birlikte geldi. Geç Roma Cumhuriyeti'nde içte ve dışta gerçekleşen sürekli savaşlar Akdeniz pazarlarında dolaşan bir köle arzı sağladı. O zamanlar kadın ve çocuklar köle olarak kullanılmıyordu. Ama Cumhuriyet'in sona ermesinden sonra köle çeşitliliği artmaya başladı. Sözde köle yetiştirme ile birlikte ikinci yüzyılda Roma köleliği çok daha büyük bir rol oynadı ve sayıları hızla arttı. Örneğin Kartaca'ya karşı yapılan üç savaşta yetmiş beş binden fazla esir hapsedildi ve Roma'da köle olarak satıldı. Farklı kabilelerden, kültürlerden ve geçmişlerden gelen muazzam köle akışı, üç köle isyanıyla sonuçlanan gerginliğe yol açtı. Köle savaşları bastırıldı ve büyük köle isyanlarının Roma köleliği kurumunu sarstığı tek olay bunlardı. Bireysel köleler tarafından özgürlük arzularının önderliğinde gerçekleştirilen çok sayıda ama asla bilinmeyen aslan yürekli kaçış girişimlerini göz ardı edemeyiz.
Bazı köleler becerileri, sıkı çalışmaları veya güzel görünümleri nedeniyle ailedeki kölelerin hiyerarşik basamaklarını tırmanabiliyordu. Diğer köleleri kontrol edenler haline gelebilirler veya daha çabuk azat edilebilirlerdi. Bazıları gerçek sevgiyi kazanabilir veya efendileriyle bir ilişki başlatabilirdi. Roma ve eyaletlerdeki elit hanelerin hem köleleştirilmiş hem de özgür çok sayıda üyesi vardı. Tacitus'un Pedanius'taki evinde dört yüz kölesi vardı. Bir şehir valisi olarak bu sembolik olabilirdi. Ancak çok sayıda köleye sahip olmak kentsel alanlarda zenginlik ve sosyal önemi gösteriyordu. Birden fazla köle barındıran bir hane farklı kökenlerden kölelere sahip olmayı hedefliyordu. Amaç köleler arasında isyana yol açabilecek her türlü anlaşmazlığı önlemekti. Hane başına düşen çok sayıda köle, köle sınıfı arasında bir bölünmeye yol açtı. Vilici adındaki kayırılan ve güvenilen erkek kölelere kırsal arazilerdeki diğer kölelerin işlerini göz ardı etme sorumluluğu verildi. Bir başka önemli işlev de köle eğitimcileri tarafından gerçekleştirildi. Bu eğitimciler erkekti ve ustanın çocuklarına küçük yaşlardan itibaren baktılar. Çeşitli beceriler öğreteceklerdi ve kendilerinin eğitilmesi gerekiyordu. Bu durum onların sofistike ve bilgili oldukları ve daha yüksek bir özgürlük kazanma oranına sahip oldukları anlamına geliyordu. Roma köle arzının bir diğer önemli kaynağı mevcut köle nüfusu arasında yeniden üretimdi. Köle kadınların çocukları sosyal statülerini annelerinden miras aldı. Verna adı verilen bu köleler yabancı köleleştirilmiş esirlerden farklı muamele görüyordu. Yasal olarak özgür olmalarına rağmen ayrıcalıklıydılar. Evde doğan köleler daha kolay işlere sahipti ve hayatlarını kentsel ev alanlarında geçirdiler. Örneğin yabancı köleler ve tutsaklar gladyatör okullarına satılırken veya eyalet madenlerinde çalışarak zincirlenirken terzi veya yemek tadımcısı olarak da çalışabiliyorlardı. Kentsel bölgelerde köleleştirilmiş kadınlar metreslerine eşlik ediyor, onları yıkıyor, kuaförü veya bebek bakıcısı oluyorlardı. Kırsal alanlarda mutfak hizmetçisi, vilici eşleri veya hizmetçilerdi. Kadın kölelerin kişisel yaşamları söz konusu olduğunda köle arkadaşlarıyla evlenmelerine veya sahiplerinin çocuklarına bakmalarına izin verilmedi.
Resmi nikah yani konübium yasak olmasına rağmen evlilik gibi yasa dışı birliktelikler yaygındı. Köle çocuklar öncelikle efendiye aitti ve ara sıra onun çocukları çıkabiliyorlardı. Bu Romalı köle çocuklar büyüdüler ve efendilerinin yasal, özgür ve ayrıcalıklı çocuklarıyla aynı ortamda yaşıyorlardı. Bu durum bir Roma ailesinin karmaşık dinamiğini göstermektedir. Roma köleliğindeki kadınlar bu çocukların bakımı erkek olan köle eğitimcileri tarafından devralıncaya kadar genellikle satılan veya efendilerinin çocuklarına bakmaları emredilen çocuklarından sık sık ayrı kalmaktaydılar. Erkek ve kadın bazı Romalı köleler cinsel ve fiziksel tacizlerinden maddi kazanç elde edecek olan efendileri tarafından satıldı. Kölelerin onlara sahip olan insanlar için cinsel tatmin nesneleri olduğu sorgusuz sualsiz kabul edilir. İmparator Marcus Aurelius için gücü yettiği açıkça belliyken iki köleden cinsel yarar sağlamamış olması manevi bir doyum kaynağıydı. Kadın köleler de Roma dini uygulamalarında mevcuttu. İlk olarak köle kadınların her yıl on bir Haziran'da düzenlenen bir kadın festivali olan popüler Matralia'ya katılmaları yasaklandı. Acımasız bir istisna ise tören sırasında bir köle kızın ayinsel olarak dövülmesi ve ardından özgürler topluluğundan atılmasıydı. İkinci bir ritüel uygulamanın adı ise tarihi zamanlarda her yıl yedi Temmuz'da kutlanan Köle Kadınlar Festivali'ydi. Festivalin geleneksel açıklaması dördüncü yüzyılda şehri düşmanlarından kurtaran bir grup köle kadını onurlandırmaktır. Kadın kölelerin temsili değişiyordu. Tarihin bugün bize gösterdiği gibi köleliğin kendisi insan ilişkilerindeki eşitsizliğin doruk noktasıdır. Köleler Roma pazar yerlerinde boyunlarına tahta bir tabela asılarak yarı çıplak durarak satılması yaygın bir manzaraydı. Her erkek, kadın veya çocuğun belirli bir köle hakkında tüm önemli bilgileri içeren tahta bir tabelası vardı. İsim, yaş, beceriler veya diğer özellikler yazılmıştır. Bir köle satıldığında yasa bazı prosedürlerin izlenmesini gerektiriyordu. Bunlardan biri kölenin ifa kapasitesinin herhangi bir şekilde azalması durumunda satıcının kölenin herhangi bir şekilde hastalıklı veya kusurlu olup olmadığını beyan etmesi gerektiğiydi. Hukukçular sıklıkla neyin hastalık veya kusur teşkil ettiğine hükmetmek ve karar vermek zorunda kaldılar. Çünkü köle performansı hakkında sık sık anlaşmazlıklar ortaya çıktı.
Köleleştirilmiş aile üyeleri tek tek satıldı ve köle anneler çocuklarından ayrıldı. Bu eylem köleliğin trajik koşullarının yanı sıra psikolojik olarak son derece yorucuydu. Bugünlerde bir kabileden veya kültürden koparılıp insanların sizin fiyatınız için teklif ve pazarlık yaptıkları bir Roma pazarında durmaya zorlanmanın nasıl bir şey olduğunu ancak hayal edebiliyoruz. Tarlalarda veya madenlerde çalışan Romalı köleler en zorlu şartlarda yaşamlarını sürdürdüler. Ahır benzeri yapılarda uyurlar, yiyecek çok az şeyleri olur ve ayaklarına zincirler takarlardı. Bu onlara sadece yük olmakla kalmaz, onlara özgürlükten yoksun kaderlerini de hatırlatırdı. Ölene kadar çalışırlardı. Bu kölelerin kaçmaktan başka özgürlük kazanma şansları kesinlikle yoktu. Kölelerin kaçmak istemesi içgüdüseldi ve efendilerin korktuğu bir şeydi. Sadece ağır fiziksel işlerden değil, diğer iş kollarından da kaçanlar son derece cesurdu. Kaçan bir köle fark edilirse öldürülür veya işkence görmesi için efendilerine geri gönderilirdi. Roma köleliğindeki gerilimler ve hayatın stresi efendi ya da köle için ölümle sonuçlanan birçok senaryoya yol açabilirdi. En iyi örnek muhtemelen günümüzün en ünlü Romalı kölesi Spartaküs'tür. Sığırlar gibi genellikle alınlarında efendilerinin adını belirtebilecek damgalar veya dövmeler bulunurdu. Roma İmparatorluğu'nun köleler üzerinde çalıştığına şüphe yok. Köleler Roma sosyoekonomik sisteminin önemli bir parçası ve Roma vatandaşlarının yaşamlarında çok önemli bir faktördüler. Roma köleliği kurumu acımasızdı. Köleler hayvan gibi satıldı ve fiziksel ve cinsel tacize uğradı. Aşırı koşullarda çalıştılar, alay edildiler ve sürekli bir aşağılık duygusuyla yaşadılar. Bugün Roma ordusunun tutsağı olmanın, bir pazar yerinde beklemenin, muhtemelen sonsuza dek köle olarak satın alınmanın nasıl bir şey olduğunu hayal edebiliyoruz. Hayatta bir anda özgürlüğünden mahrum kalmanın, ailenden koparılmanın ya da sevdiklerinin satılıp satıldığını görmenin nasıl bir şey olduğunu ancak hayal edebiliriz.